Sanki kaçar gibi göçüp gittin ya, nerede yaşadığın sır benim için. Senden başkasını gözüm görmüyor, bütün gülistanlar kır benim için. Bir halden bilmeze verirsen meyil, sevdanın önünde eğil ha eğil. Düşman belli değil, dost belli değil, hayatın her anı hır benim için. Bendeni zorluyor hasretin seli, ellerim özlüyor sıcak bir eli. Kimi kaçık dedi, kimisi deli. Vallahi az olur zır benim için. Bundan böyle yüküm elemdir gamdır. O olmazsa dünya mahpustur damdır. Gönül suçlarının hükmü idamdır. Hakim bey kalemi kır benim için.